Vahyin tekrar başlaması. 3. Yıl. Fetret-i vahiy 3 yıl sürdü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vahyin tekrar başlamasını şöyle anlatırlar. Ben bir gün yürürken birdenbire gökyüzü tarafından bir ses işittim. Başımı kaldırdım. Bir de baktım ki Hira'da bana gelen melek Cebrail, sema ile arz arasında bir kürsü üzerinde oturmuş. Pek ziyade korktum. Evime dönüp beni örtün, beni örtün dedim. Ben üzerimi örtülmüş bir haldeyken Cebrail geldi. Allah Teala Hazretleri onun vasıtasıyla bana "Ya eyyuhel müddessir, kum feenzir ve rabbeke fekebbir ve thiyâbeke fetahhir ve rucze fehcur." Ey örtüsüne bürünen peygamber, kalk! Artık azapla inzar et, Rabbini yücelt. Yani onun yüceliğini tekbirle terennüm eyle ve herkese bildir. Elbiseni temiz et. Yani zahirini ve batınını temiz tut. Güzel ahlakla ahlaklan. Kötü şeylerden uzak dur. El-Müddessir 1-5 ayetlerini inzal buyurdu. Artık vahiy bundan sonra hızlandı da ardı kesilmedi. Allah Teala buyurur, andolsun ki biz düşünüp ibret alsınlar diye vahyi birbiri ardınca yetiştirdik. Yani vahyi aralıksız gönderdik. El-Kasas 51. Vahyin aralıksız devam etmesi de Kur'an-ı Kerim'in icazındandır. Zira bütün insanların bir araya gelerek bir o kadar da yardımcı çağırmalarıyla birlikte bir ayetini bile teşekkül ettiremeyecekleri ulvilikte olan ayetlerin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme peş peşe nazil olması, Kur'an-ı Kerim'in vahye isnadından başka bir şekilde izahını muhal kılmıştır. Bu ona asla beşeri bir müdahale olmadığının en bariz bir delilidir. Diğer taraftan en küçük bir şiir kitabının bile binbir mesai ve gayret neticesinde o da birçok eksikle teşekkül etmekte olduğu bir gerçektir. Ancak ilahi vahiyde böyle bir husus mevzu bahis olmayıp, o ilk şekliyle baki, sayısız mucizeyi muhtevi ve bütün beşeri noksanlıklardan münezzeh bir kelam olarak lütfedilmiştir. Bu da Kur'an-ı Kerim'in hakkaniyet ve yüceliğini ifadeye kâfidir.